Sevda derinlerdedir, oysa Ferhat üstünü kazmada dağın. Kalbimin, yani o yağmur ve acıdan ocağın madenini, laciverdi ve mahmur bir ağrıyla delmede şirin. Ve en aşılmaz, en derin bir şiirin yurt edindiği billur bir köşke girmede Leyla. Ve Mecnun'un, yani o çölden ve ağıttan otağın, önünde bir adak gibi ölüme diz çöktürmede Leyla. Ve Yakut, şafak ve irinle emzirdiği bir güzün boynunu vurmada şirin. Sevda derinlerdedir, oysa Ferhat üstünü kazmada dağın. Ay kanar, sevda akar, bir daha, bir daha kendini delerse. Sesini yangına verse, o dağdır acıların külhanı ve usul uçan şahin, kanadında bir çera ve kalbin bir şehrayin gibi kendinde yananı alıp hasrete giderse. Ay kanar, sevda akar, bir daha, bir daha kendini delerse. Akşam ki pekmezle yanıp korkunç bir ipek humması, ateşi kükreten vahim ve kolsuz bir tecrit hırkası gibi kendini kuşanıp, ölüm bir yaz kadar hain alıp başını giderse. Ay kanar, sevda akar, bir daha, bir daha kendini delerse. Sen ilk yazı önce kendinde oluştur ve sonra büyüt hiç solmayanı. Bir daha ki kendinden umulmayanı senin yüzüne devşirip birden ve en hoyrat, en sevecen, gözlerin ağır bir suçtur. Ve benim kalbimi yeniden yazabilmek için el aldığım çok olmuştur eski fütüvvetnamelerden. Sen o ki dokunuşların ve acının derin bahçıvanı. Sevda belki bir susuştur ve kim bilir nasıl ve nereden gelen bir türküyle duyulmayanı, bir soluk güldür ki duyurmuştur eski fütüvvetnamelerden. Sen ilk yazı önce kendinde oluştur ve sonra yürü yol olmayanı. Bir göl güle düşerse göl değil de gül bulanır. Gurbet sende pamuklarsa gece aya oradan doğar. Şiir acıya çullanır. İlk yaz düşeli beridir giden ben değilim yoldur. Dili söyleyen sevdaysa mektubum kalbime yollanır. Nehir kuşa batsa birden, aksa tersine aksa, batsa kül, batsa turna ve batsa ve benim bir yanım ki Ferhadsa, bir yanım dağdır. Hasret, külüngü vurduğum yerdir. Ateş, külle dağlanır. Bir göl, güle düşerse, göl değil de gül bulanır.
Sevda derinlerdedir, oysa Ferhat üstünü kazmada dağın.